Herkese merhaba. Yine mutfaktayım. Bugün sizlerle ciğer sote yapacağız. Biraz da günlük vlog gibi olacak. Saat sanırım 5. Evet, saat 5. Şimdi görüyorsunuz hazırladım malzemelerimi. Bunları tek tek doğrayacağım. Ardından ciğerimi ocağıma koyacağım ve yapmaya başlayacağım. O zaman geçelim. Burada dondurucuya attığım biberlerim var. Şu iki tanesi yeterli. Bunu geri dondurucuma koyacağım. Burada da biberlerim var. Bunlar yıkanmış. Şimdi bunları hemen doğrayayım arkadaşlar. Hemen doğrayayım. Bu arada hemen söylemek istiyorum video başlamadan. Solingen markasından bıçak aldım. Gerçekten bunlara gerçekten aşık oldum. Bunları annemle birlikte aldık. 6 tanesi 50 liraydı. Instagram'dan aldık. 3 tanesini annem aldı. 3 tanesini ben aldım. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten. Çok güzel de kesiyor. Yani diğer bıçaklarımı artık kullanmıyorum diyebilirim. Sadece üçünü kullanıyorum. Bence denemelisiniz. Solingen markası. Şöyle markasını da göstereyim size. Netlemiyor. Evet, netledi. Bu şekilde Solingen. Instagram adresleri de Solingen diyeydi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Şimdi o zaman bıçağımla doğramaya başlıyorum. Bakar mısınız nasıl kestiğine? Hiç yormuyor bile yani. Bir de şöyle ortadan keselim. Hiç yormuyor.
O zaman ben bunları hızlıca bir doğrayayım. O zaman ben bunları hızlıca bir doğrayayım hemen. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle koydum. Üstüne birazcık da yağ koyacağım. Böyle.
Evet. Şimdi ciğerimiz pembeleşsin. Ondan sonra malzemelerimi koyacağım. Zaten doğrarken gördünüz. Soğan, biber ve kırmızı biber. Bir de burada domatesim var. Bunu da koyacağım içine. Sonra da baharatlarımı ekleyeceğim. Evet, sıra geldi soğanımızı, biberimizi eklemeye. Şöyle biraz karıştıralım. Her yemek yapışınızda sizin de ocağınız batıyor mu? Hele de kahvaltı hazırlarken. Her kahvaltıdan sonra malum bir ocak silme şeyi oluyor bende. Birazcık daha yağ. Aa! Birazcık daha yağ ekleyeyim. Kapak düşüyordu daha yeni, o yüzden bağırdım. Bakın gene düşüyordu. Tövbe estağfurullah. Kolum değiyor sürekli. Evet. Bunun altını birazcık açayım. Daha yeni kısmıştım yavaş yavaş suyunu çeksin diye. Evet, bu birazcık kavrulsun. Gene ağzını kapatalım. Bir de size bunu göstermek istiyorum. Bunu da İzmir'den aldım. İzmir'de yeni bir şube açılmıştı. Adını unuttum da Konak'taydı. Çok güzel değil mi? 10 liraydı. Ay, ışık gitti. 10 liraydı bu böyle. Bence çok güzel. Bunun büyüğünü de alacağım inşallah. Büyüğü de 50 lira. Ondan da alacağım.
Şöyle koyayım. Hı. Çok güzel duruyor. Şöyle dursun. Evet. Onlar kavrula dursun. Ben hemen bir çamaşır asıp geliyorum. Evet, artık domatesi de ekleyebiliriz. Ay, çok güzel kokuyor. Bunu. Hemen baharatları da ekleyelim. Nedense ben bu baharatı çok seviyorum. Annemden almıştım. Hala duruyor. Yani bitmedi. Karabiber koyalım birazcık. Birazcık pul biber koyalım. Ve son olarak tuzumuzu ekleyelim. Altını biraz açalım. Tekrardan ağzını kapatıyorum. Bu burada pişsin. Şimdi burada biraz pişsin. Birkaç kıyafet ütülemem gerekiyor. Ben ütü masasını falan ayarlayayım. Sonra görüşürüz. Evet, hemen eşimin birkaç gömleği var. Bir de pantolonu var. Onları ütüleyeceğim. Şöyle hemen ben ütüleyeyim hızlıca.
Gerçekten bu sıcakta ütü yapmak çok zor. Konuşmaya konuşmaya bir de <laughs> sesim kısılmış. Ve ütü sonunda bitti. Uf, çok sıcak. Bir de bunun sıcağı. Hemen fiş çekelim. Şimdi yemeğin altını biraz önce kapatmıştım. Artık ne yaparız bilmiyorum. Aklımda bir şey yok. Ne yapsak acaba? Evet, en son sizi ütü yaparken bırakmıştım arkadaşlar. Şimdi ikinci gündeyiz. Yapacak bir şey bulamadığım için, yani çekecek bir şey bulamadığım için vlogu durdurmuştum. Bugün devam ediyorum. Sabah BİM ve A101'e uğradım. Birkaç bir şey aldım. Eksiğim var. Bazı gelen ürünler de ilgimi çektiği için aldım. Şöyle bir leğen aldım arkadaşlar. Ben leğen diyorum. Aslında bunun adı mikser kabıymış. Bu şekilde beyaz. Bence çok güzel ve büyük. 4,5 litreye kadar alıyormuş. Şöyle. Şöyle göstereyim. 2,5 liraydı. Bunu ben Ikea'da da görmüştüm. Buna benzer bir kaptı. 35 lira mıydı? Öyle bir şeydi fiyatı. Bence çok gereksiz yani. BİM'de A101'de de var aynısı. Ay. Evet, devam ediyorum. Şöyle bir ürün almayı istiyordum zaten. Ama hani alsam ne yaparım falan diye düşünüyordum. Sonra dedim ki alayım evde dursun ya dedim. Hani içimde kalacağına. Aldım böyle. Altılı. İnşallah kullanırım.
Sonra bunları tabii şu an BİM olanları gösteriyorum arkadaşlar. BİM'den aldıklarımı gösteriyorum. Bunu da BİM'den aldım. Böyle bir süzgeç. Makarna falan alırken ya da böyle kızartma falan alırken rahat oluyor ve plastik arkadaşlar. Hani çizme falan yapmaz. Plastik. Böyle göstereyim. Sonra BİM'den yine şöyle bir koku aldım arkadaşlar. Benim şöyle bir makinem var. Makinemin içine takacağım. Tabii makinem herhalde pili falan bitmiş, çalışmıyor da. Şöyle okyanus kokusu. Bir de şey vardı. Lavanta kokum vardı şu şekilde. Lavantam da şurası kırıldığı için kullanamıyordum. Hani püskürtmüyordu. Bundakini çıkarıp buna takacağım. Bakalım oluyor mu? Öyle bir deneyeyim bakayım. İnşallah olur. Ay. Maalesef olmadı. Attı kendini. Şurası kısa geliyor sanırım. Tabii daha deneyelim. Püskürtüyor da olmuyor. Neyse, onu hallederim bir şekilde ben. Böyle. Bu zaten evde vardı. Bunu aldım. Okyanus kokulu. Çok güzel. Çok güzel kokuyor yani. Lavanta da çok güzel kokuyor. Devam edelim. Sıra geldik. Asperox. Aspirin. Şöyle bir aspirin aldım arkadaşlar. Evde yoktu. Bitmişti. Şöyle alayım dedim. Her yere sıkabiliyorsunuz. Yani çok güzel yapıyor gerçekten. Halılardaki lekeleri de çıkarıyor yani bazen. Kurumuş leke değilse. Burada şeyin markası, BİM'in markası yağ çözünü aldım. A101'e gittiğimde A101'den almayı unutmuşum. Geri dönmeye de pek istemedim. O yüzden bunu aldım bu seferlik. Normalde Porçöz'ün şeyini kullanıyorum. Uzun şişe, gri şişesini kullanıyorum. Ama geri gitmek istemediğim için bunu aldım. İnşallah güzel çıkar. A101'e geçtim arkadaşlar şimdi. A101 alışverişimi söylüyorum. Tavam yoktu. Tavam vardı aslında ama metaldi. Çelikti yani. O yüzden sürekli yapışıyordu. Ben de böyle bir şey almayı tercih ettim. Yumurta, hani iki kişilik yumurta falan kırdığımda, bir şey ısıttığımda falan dibine tutmaz en azından. İnşallah güzeldir yani. Markasını bilmiyorum. Etiketi yok çünkü. Şöyle şunu da şuraya koyayım.
Sonra biz bu sıra çok pikniğe gitmeye başladık. Aşırı derecede pikniğe gidiyoruz. Ve evden tabak götürmek birazcık hani zor oluyor. Kırılır eder diye. O yüzden A101'e böyle bir tabaklar gelmiş. Bu şekilde iki tane aldım şöyle ikili. Yani salata falan koymaya bence ideal. Şöyle iki tane böyle aldım. İki tane de karesini aldım. Yani bence yeterli olur. Evet, şimdi ise şöyle göstereyim. İki tane de böyle buzdolabı için. Benim buzdolabımda sepetlerim var. Kahvaltılık sepetlerim. Bazıları da sebze, domates falan koymak için sepetlerim var. Çok iyi oluyor onlar. Bunları da meyve koymak için aldım arkadaşlar. Çünkü meyvelerim poşette duruyor. Ve dolabı açtıkça böyle kendimi rahatsız hissediyorum. Hani güzel gözükmediği için. Meyvelerimi buna koyacağım şu şekilde. Bence güzel olur ya. İnşallah hani boyut olarak sığar. Bunlar da 3,5 liraydı. Bunun beyazı vardı BİM'de. Beyaz düz olanları vardı. Ikea'larda satılanlardan. Ama ben onları tercih etmedim. Çünkü benim dolabımdakiler gri. Hatta göstereyim ben hemen. Al. Şöyle gri arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Yani benziyor yani. Şöyle göstereyim. Benziyor bence. Yani renk tutsun amacım o. Hani güzel gözüksün dolabın içinde. Pembesi vardı. Bir de kremi vardı sanırım. Ben hani krem çok leke olur diye grisini istedim. Bir de İzmir'den böyle bir bambu şey almıştım. Ekmeklik almıştım. Onu da göstereyim dedim. Şimdi sepeti çıkarınca gördüm. Şöyle. Bence çok güzel. 10 liraydı tanesi. Yine o şeyi aldığım yerdeydi. Limonlu ağacı aldığım yerdeydi. Böyle A101 ve BİM alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlaç aldım. Tabaklarımı aldım. Sepetlerimi aldım. Bu da BİM'inki. Gördüğünüz gibi yağ çöz 4,45'miş. Hepsinin fiyat listesi burada. İsterseniz buradan bakabilirsiniz. Evet. A101 ve BİM alışverişim bu kadardı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İki güne taşıdığım bir vlog oldu bu. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.